Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Kervansaray Yatırım Holding e, vergi borcunu, yapılandırdığı vergi borcunu ödemediğini e, duyurdu. Şimdi özet bilgisine baktığımız zaman konuya ilişkin daha önce yapılan açıklama tarihi on ikinci ayın yirmi beşi iki bin yirmiymiş. E, içeriye geldiğimiz zaman şirketimizin geçmiş dönemlerden kaynaklanan vergi ve sosyal güvenlik borçlarının yedi bin iki yüz elli altı sayılı kanun kapsamında yapılandırmasına ilişkin müracaat yapıldığını duyurmuştuk. üçüncü ayın biri iki bin yirmi bir tarihi saat yirmi üç elli dokuza kadar yedi bin iki yüz elli altı sayılı yasa gereği vergi borçlarının birinci taksitinin yeterli finansman sağlanamaması nedeniyle ödeme yapılamamıştır. Kamuoyunun ve pay sahiplerinin bilgisine saygılı, saygıyla duyarız. E, yani şunu söyleyeyim, vergi borcunu yani taksitlendirdikleri halde bir ödeme planı yaptıkları halde ödeyememişler. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Ee, Allah yar ve yardımcınız olsun.